Bu termosta çay da ayrı bir güzel olacak. Tam bize göre. Bunları buna nasıl takacağız? Önceden olsa dipçiğin arkasını sökün. Kocaman bir çubuk lazım. Dayımdan aldım bunun gibi bir şey. Bununla arka taraftan vidayı sökmeniz lazım diyecektim ama artık bu değil. Bu modelde değil. İlk olarak şurada inşallah görünüyordur. Vida. Bu vidayı söküyoruz. Şuradaki vidayı çıkardık. Şuradaki kapağın çıkması lazım. Vidayı söktükten sonra şu kapağı çıkarıyorsunuz. Bu kapağı çıkardıktan sonra hoppala, zaten dipçiğin alyanı şurada görünüyor. Uygun bir alyan anahtarıyla dipçiğin vidası bu. Ve dipçik çıktı. Bu vidaları ve kapakları kaybetmeyin tekrar dönmek isterseniz. İlk olarak burada görünenleri takacağız. Tabanca kabze, dipçik borusu ve vidaları. Kabzenin iç kısmında şurada büyük vidanın gireceği yer var. Puluyla beraber takmayı unutmayın. Kabzeyi yerleştirdikten sonra vidasını oturtun. Yine uygun bir alyan anahtarıyla burada tam tur döndürerek monte edebilirsiniz. Sağlam şekilde oturduğundan emin olun.
Bu şekilde kullanmak yasaktır. Ülkemizde mutlaka dipçiği olması gerekir. Onu unutmayın. Vida deliği olan kısmı şu kısma denk gelecek şekilde oturtun. Plastik bir çekiciniz varsa şu şekilde. Şimdi şu kısımda vidanın gireceği yer var. Yine içerisinde bulunan bu vidayı ve vida kapağı. Vidayı dipçiğin olduğu yere takıyoruz. Bu alyan büyük gelecek. Dipçik borusunun da tam olarak oturduğundan emin olun ve alyanı yeterince sağlam şekilde yerleştirin. Vidayı çok iterseniz plastiği kırarsınız. Bundan sonrasında ise yapmanız gereken çok basit. Zaten şu şekilde değildi. Ve uzunluk ayarlıklı dipçiğiniz yerleşmiş oldu. Değişikliği yaptıktan sonra bir atış yapalım, bakalım nasıl olacak. Bu plastiği özellikle tavsiye ediyorum. Atış sonrasında silahınızın boş olduğundan emin olduktan sonra bunu takarak muhafaza ederseniz çok daha sağlıklı olur. Yaf Speed Slug. Bakalım nasıl olacak.
Şişe kapağı açılabiliyormuş. Çok fazla fişek koymaya gerek kalmıyor. Mesafeyi gösterelim. Şişe kapağını açtık, şişeyi de vurduk.